Hoş geldin Nezahat.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Ben iyiyim de sen pek iyi görünmüyorsun.
Çok belli oluyor galiba.
Evet. Şey, istemeye gelecektiniz. Tarihle ilgili bir sorun mu oldu?
Tarihle ilgili bir sorun yok da talimle ilgili bir sorun var Nezahat.
Anlamadım.
Ya ben de yıllardır anlamadım Nezahat. Of.
Benimle açık konuşur musun?
Kızım Menekşe sorun çıkarıyor.
Evlenmemize mi?
Boşanmamdan dolayı beni sorumlu tutuyor. O yüzden bana çok kırgın. Yeniden evleneceğimi duyunca da hayır diyor, başka bir şey demiyor.
Peki ne olacak şimdi?
Bilmiyorum ki Nezahat. Şey, acaba şu isteme olayını biraz ertelesek mi ha, ne dersin? Çocuk işte. Ben onunla bir konuşayım, bir razı edeyim, ondan sonra gelsek.
Benimle evlenmek istediğini söyledin. Ben de kabul ettim. Bütün ev halkı geleceğiniz günü soruyor. Madem böyle bir sorunun vardı, neden geldin ben evliliğe hazırım dedin?
Hazırım çünkü, ben hazırım.
Bence hazır değilsin.
Nezahat, Nezahat, Nezahat. Ah.
Aslı nasıl da mutlu görünüyordu değil mi Nezahat? Kader Hanım düşmüş yakasından besbelli.
Oğlan çocuk hevesine rahat bırakmışlar kızı. Hayırlısıyla doğursun, daha da iyi olacaklar. Ay Nezahat, sormayı unuttum. Sen Asım'la buluştun. Anası ne dedi? Ne zaman geliyorlar istemeye?
Gelmiyorlar anne.
Ne demek gelmiyorlar? Annesiyle konuş...
Kimse istemeye gelmiyor anne. Bitti o iş, kapandı. Bir şey sorma artık.
Eyvahlar olsun.